Söğüt ağacının yaprak ve kabuğunun faydalarını hiç merak ettiniz mi? Antik çağlardan günümüze kadar tıbbi alanda ilaç olarak kullanılmaktadır. Söğüt ağacının yaprak ve kabuğunu kurutup çay haline getirebilirsiniz. İçindeki salisin maddesinden dolayı aspirinin de ham maddesi olan söğüt ağacı doğal bir ağrı kesici özelliğine sahiptir. Özellikle sırt ağrıları için iyi gelmektedir. Söğüt kabuğunun bir diğer etkisi de ateş düşürücü özelliğinin olmasıdır. Sinüzit ve migren ağrısını dengelemede yardımcı olur. Vücuttaki iltihabı söker atar, kireçlenmeyi çözer ve engeller. Kadınların regl döneminde oluşan sancı ve ağrılarını azaltır. Oluşan iltihapları atmaya yardımcı olur. Bağışıklık sistemini güçlendirir, kansere yakalanma riskini azaltır. Söğüt yaprağı kurutulup bitki çayı olarak tüketildiğinde egzamaya çok iyi gelmektedir. Yaprakları ezilip siğil olan bölgeye sürüldüğünde siğillerin iyileştiği görülür. Söğüt ağacından hazırlanan çay ishali geçirir, bağırsakları kontrol altına alır. Söğüt çayı düzenli kullanıldığında stresi alır. İyi bir iştah açıcı özelliğine sahiptir. Uyku problemini düzenlemeye yardımcı olur. Düzenli kullanıldığında kanı sulandırma özelliğine sahiptir. Bu özelliği ile damar tıkanıklığını engeller. Videolarımızın devamı için abone olmayı unutmayın.